Merhaba arkadaşlar, yanımda G B M var. Uh, first of all, congratulations. Uh, my first question is, you played thirty-six different champions at T C L. When you will, yes, thirty-six different champions.
thirty-six? Really?
So when you will stop trying the new champions at T C L? This your practice area or what?
Yeah, it's kind of like that. Yeah, yeah, yeah. <laughs> I'm practicing uh, normally on stage. Yeah, that that's my habit. Yeah.
Okay. Okay, okay. My next question is, um, why Madness didn't play today?
Mm, uh, it's like some uh, like uh, when we're practicing, like uh, we wanted uh, uh, like kind of uh, uh, try to more aggressive, but uh, Madness play is he's playing really good with passive style, and I think Husky is like aggressive style more than Madness. Yeah, yeah. So like some match, I think uh, we wanted to try. Yeah.
Okay, okay, that's good question. Uh, what do you think is the who's the weakest team in T C L?
Biggest team, Galatasaray.
<laughs> I know what you mean. <laughs> Weakest.
Oh, weaker. <laughs> Oh, weaker, not not bigger.
Yeah. <laughs> Yes.
Okay. Um, I think uh, it's hard question by the way. <laughs> They have, uh, which team have uh, Wildcat and Bursa and maybe Wildcats, but but we lost.
<laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Why you say they are? Okay, okay, okay. Okay, who- who's the weakest person in your team?
Biggest person, BalKhan.
Yeah. As a team. Oh, really?
He looks big, no? He's big.
Weak, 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 weak.
Oh, weak. Oh, weakest. Um, Farfetch. <laughs>
O gel gel. Dedi ki en kötü oyuncumuz Farfetch dedi.
Yeah.
What are you saying?
Bence senin çok güzel.
Teş- teşekkür ederim. Niye yalan söylüyorsun?
Çok kötü. Bence senin çok kötü.
Civil War mı?
Bence senin çok kötü.
Takımda Civil War mı çıkarmaya çalışıyorsun? Neyim kötü?
Ee, çok kötü.
Neyim? Why? What?
Ee, harika.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Peki abi. Soru şeydi. Takımdaki en zayıf oyuncu kim dedim. Farfetch dedi o da. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Oyun olarak mı?
Ha.
Doğru söylemiş olamaz. Bence daha kötü oyuncular var. Ama herkes bence eşit. Çünkü biz bir takımız, biz bir aileyiz. Hepimiz eşitiz. Bizde ayrımcılık yok. Civil War çıkarma bizim takımda.
He says we are all equal, but I am better than G B M. What do you think about it?
Yeah.
He's lying.
Mm, we can try someday. <laughs>
How, how are you gonna try?
Come looks one versus one.
Yeah, yeah, yeah.
Again.
Yeah, yeah. Looks, looks, looks.
O- Okay, okay, we will do one v one then. Uh, okay, if you want to I want you to power rank the mid laners at T C R right now.
Mm-hmm. This year, yeah.
Top four.
Top four? Mm, uh, I think first one is me. I'm number one, of course.
You are first one at world, right?
Yeah, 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 yeah.
Second?
Second, uh, Aaron. Aaron.
Okay, third?
Uh, third is Frozen. Maybe I think Frozen.
Oh, fourth?
Or is Char. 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 Char.
Seoul, Seoul, Child.
Sierra? Oh, you guys, oh, you guys pro, yeah, yeah.
Seoul, yeah, yeah.
Royal mid laner.
Uh, wh- why you guys playing Aram instead of Scream, by the way?
It's fun. We're playing T F T too.
T F T as a team? <laughs>
Yeah, yeah. <laughs> We are screaming T F T instead of uh, Summoner Free.
It- It's improve your um, talking, game knowledge.
Yeah, yeah, yeah. Uh, sometimes, like, uh, you know, Gar uh, Mor Morello is really good with Garen. Huh? You know that? <laughs>
<laughs> Why you guys didn't pick Garen today with Morel?
Yeah, yeah.
<laughs>
I like uh, that makes me confused. I, I almost picked today. Uh, I confused. I confused. Sorry. Like.
Selamünaleyküm. Abi Relegate T V'm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Hoş geldin <laughs> Relegate T V kardeşim, hoş geldin.
Abi hoş buldum abi. Hoş buldum.
Ee, G B M dedi ki biz hepimiz eşitiz ama Ragner biraz daha bizden kötü oynuyor dedi.
Boş yapmış.
Oo.
Oy chat.
He, he said really bad things about you, by the way.
Biliyorum.
<laughs> Biliyor musun?
Bilir tabii.
Ha, tamam. A- Armut dedi ki, yok demedi demedi, <laughs> yapmıyorum yapmıyorum.
Ben gene demedi demedi.
Ee, şu an üst koridorları bize sıralar mısın? Herkese sordum bugün.
<sighs> Ya sormadın bu arada. Bence yalan söylüyorsun.
Vallahi sordum, herkese sordum ya. Demin G B M'e de sordum.
E, bunu hep sıralıyoruz zaten. Tekrar mı istiyorsun?
Tamam, her hafta değişiyor işte. Mesela
Abi bire Untara'ya koyarım.
Hı.
Adam iyi oynuyor artık. Hani bunu şey yaptık anladın mı? Anladık yani.
Evet.
İkiye kendim ya da Armut'u koyarım ya. Ama hani kararsızım, anladın mı?
Tamam, kendini koydun. Üçe de Armut'u koydun değil mi?
Royal maçını koymak. Aynen abi, aynen abi. <laughs> Öyle oldu.
Aynen aynen. G B M, G B M.
Armutlu mu o? Ya abi bir sal Allah aşkına.
<laughs> A- Armut ya.
Ya abi şaka mısınız ya?
İç abi, içer misin bunu? <laughs> O kadar hazırladık sana. <laughs> Ezebilirsin de.
Zaten benim bu. Gitmiş üstüne armut yazmış ya.
<laughs> Ya ya.
İnanılmazsın abi ya.
Peki.
Allah.
Armut'u silip içiyor arkadaşlar.
Ya. <laughs>
<laughs> Daha büyük disrespect. Daha büyük disrespect. Peki abi, ben Galatasaray oyuncularına tek tek teşekkür ediyorum röportaj için.
Ben de ben de.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.